Ay çizecekler. Çok iyi ya.
Evet, şu anda tam olarak sahnenin üstüne doğru bakarsanız Türk yıldızları alanda ve ay yıldızı çizmek için bizlerle birlikteler. Dün Zafertepe'deki gösterinin ardından bugün Teknofest 2023 Ankara'da bizlerle birlikteler ve ay yıldız çizerek 30 Ağustos'un ertesi gününde Ankara'da, başkentte bu muhteşem gösteri başlangıcıyla bizlerle birlikte Türk Yıldızları için geliyor alkışlar şimdi.